Samsunspor Teknik Direktörü Erhan Altın maçın ardından düzenlenen basın toplantısında sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı.
sekiz Mart e, Dünya Kadınlar Günü. Bu galibiyeti eşime, futbolcularımın eşine ve yöneticilerimin eşine, taraftarlarımıza ve bütün dünyadaki bayanlara hediye ediyorum. Onlar bizim baş tacımız. Onlar her zaman bizim için bir çiçektir. İnşallah bundan sonra da hep öyle olacak. E, maça gelince arkadaşlar e, ne olursa olsun benim hakikaten çok kaliteli bir takımım var. Çok kaliteli bir futbolcu, bir topluluğum var. Onların hepsini e, canı gönülden kutluyorum. E, biz bir olaya konsantre olduğumuz zaman neler yapabileceğimizi herkes görüyor. E, bu konuda demek ki bazı bir maç onu ben kaza olarak görüyorum. İşte onu da zaten futbolcularımızla istişare yaptık, konuştuk, masaya yatırdık. <clears throat> Oyun disiplininden kopmadığımız zaman, e, oyun disiplinini sahaya yansıttığımız zaman e, değil on kişi, dokuz kişi de kalsak bu maçı kazanma isteği ve arzusundan dolayı <clears throat> futbolcularımı e, canı gönülden kutluyorum.
Antalyaspor Teknik Direktörü Mustafa Ati Göksu ise mağlubiyetten dolayı üzgün olduğunu belirtti.
Tabii Samsunspor'u da tebrik ediyorum galibiyetlerinden dolayı. Golden sonra beraberliği yakaladık. Beraberlikten sonra da e, yani çok kısa bir zaman dilimi on beş on sekiz dakika vardı. Çok e, yani olmayacak bir hata yüzünden mağlup duruma düştük. Hele son on beş dakikada bu mağlubiyeti de yani beraberliğe çevirmek için futbolcu kardeşlerimiz üstün gayret gösterdiler. Olmadı. Antalyaspor olarak biz tabii e, hedef yolumuza devam edeceğiz. Bundan sonra önümüzdeki maçlara bakacağız.